Ah, siz hala burada mıydınız?
Çıkıyoruz Fikricim. Hazırlanamadı ki iki saattir. Onu bekliyordum.
Aman anne.
Ama olmaz ki, hala yüzün asık.
Elimde değil cancağızım. Atamadım üzerimden hala. Canım sıkkın. Bir de başını ağrıttım.
Biz bir aileyiz Dilruba. Dert ettiğin şeye bak. Olur böyle sıkıntılar. Neyse ki halledebileceğimiz bir şey. Gül artık lütfen.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sen olmasan ne yapardık?
Hadi bekletme kızını.
Akşama görüşürüz o zaman.
Hı hı, hadi.
Şimdi ne tırtıklamaya çalışıyorsun acaba Dilruba Hanım? Ama dur bakalım. Bu sefer izin vermeyeceğim.
Selam kuzen, ne haber?
Ne haber kaptan? Toplantıya mı hazırlanıyorsun? Çetin geçecek desene.
Hayır Onur. Bunlar satın alma raporları. Bu toplantı için hazırlığa falan ihtiyacım yok.
Bakayım ona da. Tamam. Öğle yemeğinde konuşup hallederiz.
Aile kızıyla yemek yiyecek. Enver de öğleden sonra izinli, unuttunuz mu?
Tamam, biz de birlikte hem yeriz hem konuşuruz.
Uyar.
Gümüş Hanım. Sohbetiniz bittiyse biz hazırız. Sizleri bekliyoruz. Daha bir sürü işimiz var.
Geldik Mehmet Bey, buradayız.
Merhaba. Kusura bakmayın, anca toplandık.
Böyle mi oturacağız?
Buyurun, Başlayalım.
Tamam.
Bugün sana merhaba dedi mi?
Hayır, ben ona merhaba dedim. Ben onunla konuşmasam o benimle hiç konuşmuyor. Eda da dibinden ayrılmıyor zaten, baksana.
Bak. Burak beni yakalayamaz ki.
Ah! Deniz!
Ne ya ne yaptın oğlum? Çok kızacak. Ne yapacağız şimdi?
Ben bir şey yapmadım. Alp beni itti.
Ben ne yaptım ki? Sen düştün işte. Bir de benim üzerime atmış şapşal.
İttin işte, herkes gördü.
Çok
Ay gördüm.
Eh, tamam. Gerisini ben hallederim.
Ah babacığım, kim bilir kaç kişiye tekerlekli sandalye alınacak yaptığınız yardımla. Çok büyük hayır işliyoruz. Dünyada paylaşanın, yardım edenin, öte dünyada mekanı cennet olurmuş. E sadece uzağımızdakilere değil, yakınımızdakilere de yardım etmeliyiz değil mi babacığım? Hiç haberimiz olmuyor ki. Kim bilir sağımızda solumuzda kimin neye ihtiyacı var.
Hı, tabii tabii haklısın kızım.
Hadi çocuklar yerlerinize oturun. Bugünkü dersimizde küçük canlıları işleyeceğiz. Ne yaptınız siz? Kaç kere söyleyeceğim size oynarken sınıfa, eşyalara, birbirinize zarar vermeyin diye. Ama dinleyen kim? Kim yaptı bunu çabuk söyleyin. Kim yaptı? Kim yaptı diyorum?
Ben yaptım öğretmenim.
Ne yaptın sen, yapma.
Defne sen mi kırdın?
Evet öğretmenim, ben yaptım.
Hiçbir aksilik olmazsa ki olmayacak. Şubat ortası tüm detaylarıyla kreasyon bitmiş olacak. Hemen fabrikaya teslim edersek...
Mart sonunda fabrikadan çıkış alırız. Bu arada defile hazırlıkları da yapılır.
Haklısınız. Nisan başında da defile yaparız.
Defile için nereyi düşündün?
Ee, affedersiniz.
Kapatsaydınız keşke. Toplantıda olmaz ama.
Önemli bir telefon bekliyordum.
Kaptan.
Bir aksilik falan yok değil mi hayatım?
Yok canım, öyle bir şey değil. Çok önemli, bakmam lazım.
Bakın, bakın biz bekleriz ne de olsa.
Berk.
Alo, bitti yenge. Terhis oldum.
Gözümüz aydın.
Ben şimdi havaalanına gidiyorum. Akşamüstü oradayım. Sen Didem'i al, beş altı gibi adada olun. Aman gözünü seveyim, getir onu yenge.
Tamam tamam getiririm, merak etme.
Sana güveniyorum yengecim, görüşürüz.
Görüşürüz canım. Böldüm, kusura bakmayın.
Arkadaşlar, telefonları kapatalım. Hepimizin zamanı kıymetli değil mi?
Ee, şimdi kimin telefonu çalıyor?
Benimki. Pardon, acil bir durum.
Okulun malına zarar vermemen gerekirdi biliyorsun Defneciğim.
Biliyorum öğretmenim. Ama vallahi istemeden oldu. Koşarken ayağım takıldı. Masaya doğru düşünce de mikroskopta düşüver.
Sınıfta koşmaman gerektiğini de biliyor olmalısın. Tamam istemeden olmuş ama cezasız olmaz. Bir daha böyle koşturmaman için sana ceza vereceğim.
Peki öğretmenim.
Bütün bir hafta tahtayı sen sileceksin, anlaşıldı mı?
Tamam öğretmenim.
Hadi bakalım teneffüse.